Herkese merhaba. ArkiCast'in 8. bölümüne hoş geldiniz. Ben Sencan Burak Yardımcı. Bir önceki podcast bölümümüzde şantiye stajına dair konuştuk. Mimarlık öğrencisinin neden şantiye stajı yapması gerektiğine dair ve hatta şantiye stajı yaparken nelere dikkat etmesine dair konuştuk. Güzel bir dinleti sağladık. Mimarlık öğrencisi için çünkü şantiye stajı önemli. Biz projeyi tasarlarken, diyelim ki AutoCAD programını kullanırken bazı işlemleri birkaç dakikada yapabiliyoruz. Birkaç dakikada duvarlar, pencereler çizebiliyoruz mesela. Fakat o birkaç dakikada yaptığımız işlem şantiyede, yani 1/1 ölçek uygulamasında birkaç gün, hatta birkaç hafta sürebiliyor. Ve bunu oradaki ustalarla beraber gözlemlemek, uygulamak gerçekten de çizdiğin şeyi çok daha iyi anlamak anlamına geliyor. Bu podcast bölümümüzde de mimarlık öğrencilerinin piyasaya ilk adımını konuşacağız. Ofis stajını konuşacağız. Ofis stajı mimarlık fakültesine birazcık daha yakın ve bence birçok öğrencinin daha çok heyecanlandığı bir staj dönemi. Ve aslında yaz tatilinde yapanlar için de işte o yazın sıcağında şantiyeciliğin çok daha zor olmasıyla beraber klimalı ortamda oradaki hocalarla, beyefendi, hanımefendilerle tasarım sohbetleri yapmanın çok daha böyle keyifli olduğunu, çok daha cazip olduğu gözlemlenebiliyor. Ve tabii okulla beraber proje yapma literatürünün benzerliğinin de etkisi var. Çünkü okulda da aslında benzer adımlar atıyorsun. Okulda sana bir proje veriliyor. 14 hafta boyunca o projeni en iyi şekilde tasarlaman isteniyor. En baştan başlıyorsun. Ofiste de bir müşteri geliyor, senden bazı isteklerini sunuyor ve senden de 14 hafta olmasa da bazen 4, bazen yine 14 hafta bir süre istiyor, bir termin istiyor ve bununla beraber aynı okulda ihtiyaç listesi aldığın gibi müşteriden de isteklerini alıyorsun ve aslında bir projeye başlıyorsun. Başlama mantığı da çok benzer. Etütler yapıyorsun. O ihtiyaç listesinin isteklerini değerlendiriyorsun. Ama tabii ki de çok daha profesyonel. Çünkü okulda yaptığımız projeler birazcık hayali diyebiliriz. Aslında hocalar başta 3. sınıf ve 4. sınıf bitirme projesiyle beraber bu hayali algısını kırıp artık emsal, taks, kaks nedir, o parsele çekme sınırlarıyla aslında nasıl yerleşilmelidir sorularını da öğreterek profesyonelliği hazırlıyor size. Fakat ofis stajında görüyorsun ki işler oradaki kakslar takslarla da bitmiyor, çok daha profesyonel. Yönetmelikler diye bir durumla karşılaşıyorsun ve tanışıyorsun.
Ve o sayfalar bütününe göre projeyi tasarlamak, o kalemi hareket ettirmek gerçekten de çok kıymetli ve değerli olduğunu anlıyorsun. Proje çizerken duvar kalınlığını kafana göre 15 santim, 20 santim yapabiliyorsun mesela. Fakat müşterin senden 1 metrekarenin dahi önemini anlattığında ve aktardığında ve seninle beraber 3 mimarlık ofisinden de teklif beklediğini duyduğunda artık yönetmelikler, müşterinin istekleri, 1 metrekarenin de kaygısı ve nicesiyle beraber o kalemi oynatmanın zorluğu ve aslında profesyonelliği en büyük okul ile fark. Ve aslında ofis stajına gittiğinde bir mimarlık öğrencisinin anlaması, algılaması, öğrenmesi, tatması gereken en büyük olgu budur. Evet, okulda hocan da senin bir müşterin gibi. Sen her hafta ondan kritik aldığında ondan eleştiriler alıyorsun aslında. Aynı müşterine atıyorum ki bir taslak etüt projesi hazırladın. Diyelim ki müşterinin istekleri, yönetmelikler çerçevesinde bir etüt projesi hazırladın ve müşterinin önüne sunduğunda onun da beğenmediği ve eleştirdiği çok fazla şey oluyor. Ve aslında hocan senden çok daha tecrübeli biri olarak eleştirdiği şeyler birazcık daha doğru, birazcık daha mantıksal şeyler. Müşteri mimarlık literatüründen de uzak biri olduğu için bazı eleştirileri saçma olabiliyor. Ve aslında mimar kişisinin pazarlama yetisinin ne kadar önemli olduğunu orada görüyorsun. Asıl jürinin orada döndüğünü o gün öğreniyorsun. Sen de bir projeyi tamamladığında vize veya final döneminde 3-5 hocanın karşısına çıkıp o projeni satmaya ve pazarlamaya çalışıyorsun ya aslında iyi not alma kaygısıyla beraber. Ofiste de yapman gereken o 3-5 kişilik müşteri grubuna, ekibine projeni satmak ve para kazanmak. Evet, mimarlık sanat ama para kazanmak için de yapıyoruz ya bu mesleği. Yani sanat diye bazı şeylerden feragat etmek veya müşterinin bazı dediklerine "Aa hayır, bu benim sanat anlayışıma aykırı, sizinle çalışamam efendim" demek maalesef şu anki durumda zannediyorum star mimar değilseniz, durumunuz iyi değilse birazcık zor. Birazcık müşterinizin istedikleri saçma da olsa onu yapmak durumunda kalıyorsunuz ve aslında ofis stajında yapılması, anlaşılması gereken en önemli olgulardan biri o. Yani o ofis ortamını görmek. Mimarlık proje süreci evet okulla benzer fakat çok daha sıkıntılı, çok daha profesyonel adımlarla nasıl ilerlediğini gözlemlemek, ekip ruhuyla nasıl ilerlendiğini gözlemlemek gerçekten de kıymetli. Ofise girdin, orada birkaç insanla tanıştın, sana bir iş verildi, görev verildi ve onu yapmaya çalıştın.
Evet, bazı şeyleri yapamayabilirsin. Bunu da yanlış anlamamalı ve kendini yargılamamalı, utanmamalısın. Zaten oraya gittiğinde senin staj olduğunu herkes biliyor. Sen stajyersin yahu, sen oraya öğrenmeye gittin. Oradaki insanların iş yükünü elbette hafifletmelisin. Fakat orada sana zaten gel bunun işte taksını, emsalini hesapla, ona göre bir etüt projesi yap gibi büyük 3-5 yıllık minimum bir mimari tecrübesinden beklenen bir iş verilmeyecek ki sana. Belki bir modelleme verilecek, belki bir hazırlanan çizimin ölçülendirilmesi verecek. Daha basic işlerle zaten ilk birkaç gün seni gözlemleyecekler. Enerjini, performansını, yapabilme yetini gözlemleyecekler ve ilerleme süreci böyle olacak. Genel başlıktan bahsediyorum. İstisnalar zaten her yerde var. Keza zaten senin portfolyona bakarak o işe girmişsin. Elbette bu onda 3 oranında, onda 5 oranında artık. Çünkü artık %50, %60 oranında tanıdık vesairesiyle beraber o ofise giriyorsun ve orada işlemleri yapıyorsun. Fakat sen tanıdık sayesinde de girdiysen, portfolyonda da girdiysen, bir sonraki sene mezun olacaksan mesela işsizliğin, ekonomik sıkıntının olduğunu ülkende görüyorsun. Evet, mezun olduğunda sen de o büyük isimlerin yanında çalışmak istiyor olabilirsin. Fakat ülkemizdeki ekonomik sıkıntılar, işsizlikle beraber bazı şeylerden feragat edebileceğin 1-2 yıllık mimari tecrübe dönemin olabilir. Yani atıyorum ki 2-3 yıl tecrübe kazanırsın orta ölçekli ofislerde ve o tecrübenle beraber kendini çok daha iyi geliştirip o hedeflediğin büyük ya da star mimarların yanına girme olasılığını arttırırsın. Ülkemizdeki bu sıkıntıyı gözlemleyerek stajını çok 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 iyi bir şekilde geçirmelisin. Kendini çok iyi bir şekilde aktarmalısın, sunmalısın. Yanlış mı yaptın, sıkıntılı mı gidiyor sormalısın. Ben burayı yapamadım, bana öğretir misiniz demelisin. Ben bunu anlamadım deyip oradaki konuya dair sorular sormalısın. Belki üniversitende okuduğun okulda henüz taksları, emsalleri, yönetmelik durumlarını vesaire görmemiş olabilirsin ki bunun oranı çok yüksek. Okullarda pek gösterilmeyen olgular oluyor ve bunu sorman gerçekten de çok olası ve sormalısın da. Kolay öğrenilen bir şey de değil. Özellikle ikinci, üçüncü sınıfsan hiç kolay olmayacak. Fakat adım adım sormalısın. Adım adım oradaki yapılan projeleri açıp sen anlamaya çalışmalısın. Yani her ofisin bir raf, bir ortak dosyası var ya, o dosyada da geçmişte yapılan projeler var. Tamamen atıyorum 2011 yılında yapılmış bir apartman projesi vardır. Onun ruhsatı hazırlanmış, 2011'de yapılmışsa atıyorum 2012 yılında inşa edilmiş. Gidip aynı şehirdeysen gözlemleyebilirsin. Direkt yani O binaya dahi gidebilirsin. Ki bunun çok büyük faydası var. Önce çizimleri ofiste inceleyip o binayı gözlemlemen çok bence artı puandır. Fakat şu olguyu anlatmak istiyorum ki git o projenin dosyalarını aç, karıştır. Planları nasıl, ruhsat projesi nasıl teslim edilmiş bunu anlamaya çalış. Belediye kısmı ofis stajında anlaman gereken durumlardan biri çünkü. Hani sen okulda projeni hocana bir şekilde kabul ettirmeye çalışıyorsun ya, ama okulda bazı dönemler hocalar mesela tasarımına bakıyor sadece. Teknik çizimin önemli değil. Ama ruhsatta öyle bir şey olabilir mi sence? Ruhsatta teknik bakımında her şeyin mükemmel olması gerekiyor. Küçücük bir sıkıntıda dahi o belediyede daksille sana çizdiriyorlar, sildiriyorlar, yeni otele çıktısı alma bari ama gel burayı beraber imzalayalım ve üstünde düzenleme yap diyorlar. Yani belediye kısmı çok önemli, ruhsat kısmı çok önemli. Avan proje nedir ve avan proje çok önemli. Bunları anlamanın en büyük yeridir ofis stajı ve o ofisin raf dosyasında geçmişte yapılan projelere bakıp anlamaya çalışmalısın. Yani az önce söyledim ya, emsali tabii ki de sor, tabii ki de anlamaya çalış ama sana oturup oradaki bir mimar ya da belki de baş mimar patron sana 2 saat oturup emsali vesaire anlatamayabilir ama sen girersin orada ruhsattaki dosyanın ilk sayfalarına bakarsın. Orada inşaat alan hesabı, işte kakslar, takslar vesaire yazar. Onları incelediğinde çok iyi anlamış olursun. Keza zaten internet dönemindeyiz. Yani Arkitell'den bana yazsan bile, ki keza bunlarla ilgili de bir podcast kaydı yapacağım. Bunun gibi YouTube'da yayınlanan dünya kadar video var. Akşam eve geldiğinde gidersin, searchlersin, araştırırsın, çok daha iyi anlar ve ertesi gün geldiğinde şu cümleyi kurarsın. Ben bu projede işte şu çalışmayı bitirdim. Hani yeni bir iş istiyorum ama bu arada emsale uygunmuşuz. Gördüm hatta böyle işte 10 metrekare kalmış ama çok şükür 10 metrekare ile emsale uydurmuşuz projemizi dersin. Artistik bir cümle sunarsın karşıdaki bir mimara. Onların gözünde şu algı olur. Bu çocuk araştırıyor, bu çocuk öğreniyor. Şu ana kadar bu ofise belki 20 tane stajyer geldi. Bir kişi bile emsalle ilgili cümle kurmadı. 19'u emsal nedir dedi ama bu çocuk emsalle ilgili olumlu olduğuna dair cümleler kurdu. Bu gerçekten de güzel bir aktarım. Çünkü oradaki çay kahve sohbetleri, ofis stajındaki dönen muhabbetler çok önemli. Yani bir, kendi aralarında döndürdükleri muhabbetlere kulak misafiri olmalısın. Kulağın açık olmalı. Ne konuşuyorlar? Atıyorum diyorlar ki işte emsalde tutturamadık diyorlar. Neden bunu diyorlar? Kulağını aç dinle.
Neden bunu diyorlar? Neden bahsediyorlar? Ya da o emsali sağlamak için ne yapmaları gerekiyormuş? Hani birbirlerine çözüm sunacak ya oradaki tecrübeli mimarlar. Ne diyorlar? Onları kulağını aç dinle. Ya da git sen o çay kahve sohbetlerinde kendin de dahil ol ve hem kendini aktar. İşte ben şu okulda okudum, şunu yapıyorum, son bir senem kaldı, hedefim şu falan deyip kendini tanıt. Özgüvenli bir şekilde güzel iletişimler kur ve çokça soru sor. Yalnızca dediğim gibi teknik sorular değil, emsal nedir gibi sorular değil, mimarlığa da dair sorular sor. İşte de ki mesela arkitell isminde bir sayfayı takip ediyorum, bir platformu takip ediyorum. Şöyle bir şey paylaşmış, bunu öğrendim, bunu biliyor muydunuz? Dikkatimi çekti de. Ve insanların gözünde mimarlığa karşı yalnızca meslek bakımından gelip gitmediğini, bu mesleğe gerçekten heyecan duyduğunu, koşturduğunu görsünler. O ofis içerisinde koşturman lazım. Geldin, oturdun 9 sabah ve akşam 6'ya kadar oradan oturdun, kalktın, günaydın günaydın, iyi akşamlar iyi akşamlar muhabbeti olursa insanlar senin gelip gittiğini bile fark etmezler ki. Orada insanlarla sohbet etmeli, kendini aktarmalısın. Tabii bu 1. 3. 5. günde olmayacak. Tabii ki de karakterine de bağlı. Utançlık ya da özgüvenlik karakterine de bağlı. Yani utangaç bir insansın. 30. günde bunu yapamayabilirsin. Fakat bunu kendi çıkarın için bencillik yaparak yapmalısın. Çünkü bir sene sonra mezun olacaksın belki de ve bir sene sonra bu staj yaptığın yere başvuruda bulunabilirsin. Ve portfolyonla birlikte gidip diyebilirsin ki hatırlarsanız ben Ağustos 2025'te sizinle staj yapmıştım. Temmuz 2026'dayız. Portfolyomu da hazırladım, mezun da oldum. Ve hani uygun görürseniz sizinle beraber çalışmak isterim gibi portfolyonu alıp elinde çıktığını alıp direkt gidersin. Çünkü artık tanışıksın ya onlarla beraber. Mail atmana bile gerek yok. Çünkü onlarla artık tanışıksın. Bunların çok kıymetli olduğunu bilerek o ofiste gününü, dakikanı, her şeyinle verimli bir şekilde geçirmen gerekiyor. Kendini göstermelisin. Çokça şeye yardım etmelisin. Evet, oraya git. Maalesef bunu yapanlar da var çünkü. Çayını, kahvesini yap herkesin, temizliğini. Hayır canım, sen oraya mimar olarak gidiyorsun. Mimar adayısın sen orada. Bunu yapanları da lütfen kına, çık o stajyerinden şikayet et. Çünkü sen oraya bir mimar adayı olarak gidiyorsun. Evet, maalesef ekonomimiz gereği şirketler para vermiyor doğru düzgün. Para veriyorsa şanslısın. Yemek parası bile vermiyorlar doğru düzgün. Yemek parası en azından alıyorsan şanslısın. Bunlar artı puandır ama bunlara takılma lütfen. İyi bir staj yapmana takıl. Bir sonraki sene mezun oluyorsan o yerde çalışabilmene takın ya da portfolyonu güçlendirecek bir etmen olarak gör bu stajı. Ofis stajı gerçekten de çok kıymetli ve çok heyecanlı bir süreç. Çünkü okulla benzer yanlarını görüyorsun ama hiç de benzer olmadığını da anladığında kendini bir mimar gibi hissediyorsun ve çok kıymetli bir şey. Okula o eşofmanlarla giderken çok daha böyle güzel giyinerek gittiğin bir ofis ortamı, karşında işte belki 45 yaşında bir hanımefendi var ve aslında o teknik olarak meslektaşın gibi bir şey ve onunla beraber bir projeyi yürütmeniz, işte mesela bir proje tasarım aşamasındaysa hep beraber böyle 10 kişilik bir ekip fikirleşmeniz, orada 10 yıllık, 5 yıllık, 20 yıllık tecrübeli mimarla beraber sen henüz mimar dahi olmamışken onlarla beraber sohbet alanında, toplantı alanında olman ve o tasarım geliştirmeye dair fikirler sunmanız çok kıymetli. Yani 30 gün yapıyorsan bu stajı 35 gün, 40 gün, 60 gün yap. Yaz tatilin ölecek şu bu kaygısına girme, bir sonraki sene mezun olduğunda inan işsizlikle beraber gelen tatil günlerin, boş günlerin çok daha bunaltıcı, çok daha sıkılgan ve çok daha üzücü durumda olacak. Umarım aktarmak istediklerim çok iyi bir şekilde sana ulaşmıştır. Ofis stajının değerini umarım sana aktarabilmişimdir. Arkitel'i, Arkicast'i arkadaşlarına önermeni rica ederim. Çok daha iyi projeler ve çok daha güzel yayınlarla beraber Arkitell kanallarında olacağız. Bizi takip etmeyi unutma lütfen. ArkiCast 8. bölüm burada biter. Kendine iyi bak dostum. Görüşmek üzere.